Mana kapısını çalarsan açarlar. Mana kapısını çalarsan sana açarlar. Düşünce kanadını çırpar, uçmaya çalışırsan seni bir doğan haline getirirler. Haberin yok. Senin düşünce kanadın çamura bulanmış, ağırlaşmıştır. Çünkü sen çamur yiyorsun. Çamur sana ekmek olmuş. Ekmek ile etin aslı, mayası topraktır, çamurdur. Bunları az ye de çamur gibi yeryüzüne yapışıp kalma. Acıkınca köpek oluyorsun. Kızgın, geçimsiz, kötü huylu, sert, yanına yaklaşılmaz, soysuz bir köpek kesiliyorsun. Fakat doyunca da pis bir leş halini alıyorsun. Duygusuz, her şeyden habersiz, sanki elsiz ayaksız bir duvar gibi oluyorsun. Bazen murdar bir leş, bazen kızgın bir köpek oluyorsun. Bu durumda sen nasıl olur da arslanların yolunda koşabilirsin? Avlanırken de senin işine yarayan ancak köpektir. Yani nefsindir. Bu nefis köpeğini fazla besleme. Önüne az kemik at. Çünkü köpek doyunca azgınlaşır, emrine uymaz. Karnı tok olduğu için avın arkasından koşmaz. İmanlı bir kişi bir yerde altın bir put bulsa, onu puta tapanlar alsın diye bırakır gider mi? Onu alır, ateşe atar, eritir. Onun eğreti olan putluk şeklini değiştirir. Böylece de altındaki put şekli kalmaz. Çünkü şekil, suret, manayı arayanlara engel olur ve yollarını vurur. O putun altını Allah'ın ihsanı olan bir madendir. Altının put şekline sokulması eğretidir. Onun aslını, altınlığını değiştirmez. Sen şekilde, surette kalırsan puta tapıyorsun demektir. Her şeyin suretini bırak, manasına bak.
Sabır, gamdan kurtulmak için bir anahtardır. Eğer tamamıyla zorluklara daldınsa, daralıp kaldınsa sabret. Çünkü sabır, rahatlığın, genişliğin anahtarıdır. Düşüncelerden sakın. İnsanın gönlü ormana benzer. Ormanda arslan gibi de, yaban eşeği gibi de düşünceler bulunur. Perhizler ilaçların başıdır. Kaşınmak ise uyuzluğu arttırır. Perhiz gerçekten de ilaçların başıdır. Perhiz et de canındaki gücü seyret. Bu söylediğim vahdet sırlarını candan dinle de ben de senin kulağına altın küpe takmış olayım. O zaman kuyumcu gibi altın işleriyle ayın kulağına sen küpe olursun da aya, Süreyya'ya kadar yükselirsin. Harfler ve insanlar. Önce şunu bil ki, eliften ya'ya kadar harflerin başka başka şekillerde oluşu gibi bütün insanların da canları, huyları çeşit çeşittir. Bu çeşitli şekillerdeki harfler düşünceyi ve sözü dile getirmek için birleşirler. Çünkü harfler bir bakıma göre baştan ayağa dek birdir. Bir bakıma göre de birbirlerine aykırıdırlar, çeşitli yönlere çekilebilirler. Harfler bir bakıma birbirlerine zıt düşmezler. Bir bakıma da hepsi harf oldukları, harf adı ile anıldıkları için birleşme ve anlaşma halindedirler. Bir bakıma faydasızdırlar, ciddi değillerdir. Bir bakıma da faydalı ve ciddidirler. Kıyamet günü her şeyin Hakk'a arz edileceği gündür.
Kıyamet günü her şeyin Hakk'a arz edileceği gündür. O günde insani vazifelerini yapmış olanlar, temiz ve faziletli kişiler kendilerini göstermek isterler. O kendini gösterme gününde kötü işler yaparak yüzlerini karartmış kişiler artık kendilerini gizleyemeyecekler ve rezil olacaklardır. Güneş gibi parlak yüzü olmayan ve günahlarla yüzlerini karartmış kişiler elbette kendi kirliliklerini göstermemek için gecenin karanlığı ile perdelenmek, gizlenmek isterler. O günahkarın diken gibi olan vücudunda bir gül yaprağı bile yoktur. Bu sebeple ilkbaharlar gül yetiştirmeyen dikenlerle dolu fidana ve onun gizlediği sırlara düşmandır. Fakat baştan aşağı gül gibi ve süsen çiçeği gibi güzel ve hoş olan kişi için bahar, görür ve gösterir iki gözdür. Manasız ve faydasız olan diken, gül bitirmediğinden gül bahçesinde yan gelip oturmak için güz mevsimini ister. Güz mevsimini ister ki o mevsim gülün güzelliğini örtsün, gizlesin de kendinin çirkinliğini, aybını kimseye göstermesin. Böylece sen ne bu gülün rengini, güzelliğini görürsün, ne de dikenin çirkinliğini. Bu yüzdendir ki güz mevsimi diken için bahardır, hayattır. Çünkü o mevsimde kara taşla yakut bir görünür. Ama bahçıvan gül müdür, diken midir, bunu güz mevsiminde de bilir ve görür. Onun görüşü cümle alemin görüşünden üstündür. Zaten dünya ondan ibarettir. O kendinden geçmiş, gerçeğe dalıp gitmiş kişidir. Geri kalanlar hep ona bağlıdırlar. Gökteki yıldızların hepsi de ayın cüz'üdürler. Gülsüz dikenler gibi bahardan korkmayan güzel çiçekler, müjde, müjde, bahar geliyor diye sevinirler. Çiçek parlak bir zırh giyinmiş gibi kalıp dökülmedikçe meyveler varlıklarını nasıl gösterebilirler? Çiçekler dökülünce meyveler baş gösterir. Beden de kırılınca can baş gösterir. Çiçek şekilden, suretten ibarettir. Meyve de manadır. Çiçek bir müjdecidir, meyve ise Allah'ın nimetidir. Çiçek dökülünce meyve belirir. O dökülüp kaybolunca meyve çoğalır.
Pirin sıfatları ve ona uyma lüzumuna dair. Ey Hakk'ın nuru Hüsamettin! Bir iki kağıt fazla al da pirin, mürşidin sıfatlarını yaz. Nazik bedeninde güç, kuvvet yok. Zayıfsın ama güneş olmayınca bizim için nur yoktur ki. Kandil olmuşsun, sırça kesilmişsin. Fakat gönül ehlinin de başısın, önderisin. Madem ki gönül ehlinin başısın, her şey senin elindedir. Her şey senin isteğine bağlıdır. Gönüldeki dizi dizi mana incilerinin meydana gelmesi de senin lütfun, senin ihsanındır. Yol bilen pirin hallerini yaz. Bir pir seç, onu mana yolunun ta kendisi bil. Pir yaz mevsimi gibidir. Halk ise güz ayı. Halk gecedir, pir ise nurlar saçan ay. Ben taze genç bahtına pir adını taktım. Çünkü o günlerin, senelerin geçmesi ile değil, Allah'ın lütfu ile pir olmuştur. O öyle bir pirdir ki ona başlangıç yoktur. O öyle bir tek incidir ki onun eşi benzeri bulunmaz. Zaten eskimiş, yıllanmış şarap daha kuvvetli olur. Özellikle o şarap ledün küpünden olursa. Ey hak yolunun yolcusu, kendine pir seç. Çünkü bu yolculukta pirsiz olursan pek büyük afetler, korkular, tehlikeler vardır. Çok defa geçtiğin bu yolda bile kılavuzsuz gidersen şaşırır kalırsın. Ya hiç görmediğin bir yolda ne olursun? Aklını başına al da kılavuzsuz olarak yola düşme. Ey ahmak! Eğer başında mürşidin gölgesi olmazsa gülyabani sesleri seni şaşırtır, yolunu saptırır. Gülyabani sesleri seni yoldan çıkarır ve tehlikeye düşürür.
Bu yola düşmüş senden daha akıllı kişiler vardır ki hepsi de pirsiz sapıttılar. Yalnız yanlış gidenlerin nasıl yollarını şaşırdıklarını Kur'an'dan dinle. Kötü ruhlu şeytanın onları ne hale getirdiklerini anla. Şeytan onları doğruluk yolundan, insanlık yolundan yüz binlerce yıl uzaklara düşürdü. Felaketlere uğrattı, çırılçıplak bıraktı. Onların çürümüş kemiklerini ve dağılmış saçlarını gör de ibret al. Fakat eşeğini onların gittikleri yola sürme. Eşeğin boynundan yakala, onu doğru yola, erlerin, yol bilginlerinin yoluna sür. Sakın ha eşeği kendi keyfine bırakma. Yularını elinden salıverme. Çünkü o yola değil, çayır tarafına gitmek ister. Sen bir an gaflete düşer de nefis eşeğinin yularını bırakacak olursan, o çayırlığa yol alır gider. Eşek hakikat yolunun düşmanıdır. Nefsani arzular çayırının sarhoşudur. O ne kadar çok sürücülerini, üstüne binenleri yere vurmuştur, öldürmüştür. Eğer sen yolun doğrusunu bilmiyorsan, üstüne bindiğin eşek neyi isterse onun aksini yap. Zaten kurtuluş yolu nefis eşeğinin gitmediği yoldur. Nefsin isteği ile az dostluk et. Çünkü seni Allah yolundan azdıran, saptıran O'dur. Dünyada hakikat yolcularının gölgesinden başka hiçbir şey nefsin dileğini ve isteğini kırıp geçirmez. Bir gün Resulullah Efendimizin Hazreti Ali'ye, herkes Cenab-ı Hakk'a bir çeşit ibadetle yakınlaşmak ister. Sen Allah'ın has kullarından ermiş, akıllı bir kulunu bul. Onunla sohbet etmek suretiyle Allah'a yakınlaşmayı dile de herkesten daha ileri geçmiş ol diye vasiyet buyurması.
Hazreti Peygamber Efendimiz bir gün Cenab-ı Ali'ye buyurdu ki: Ya Ali, sen Allah'ın arslanısın, pehlivanısın, yiğidisin. Fakat arslanlığa, yiğitliğe güvenme. Ümit ağacının gölgesine gel, o gölgeye sığın. Öyle akıllı bir kişinin gölgesi altına sığın ki, hiç kimse onu rivayetlerle, nakillerle yolundan çeviremesin. Onun gölgesi yeryüzünde Kaf Dağı'na benzer. Ruhu da çok yüceleri tavaf eden simurktur. Kıyamete dek onun, o kamil insanın vasfını söylesem, onu övsem sonunu getiremem. Sen bu övmenin biteceğini bekleme. Sanki güneş insan şekline gelmiş, insan suretiyle, insan maskesiyle yüzünü örtmüş, gizlemiştir. Artık ne demek istediğimi sen anla. Doğruyu en iyi bilen Allah'tır. Ya Ali, Allah yolunda yapılan taatler, ibadetler içinden sen Hakk'ın has kulu bir kamilin gölgesinde bulunmayı seç. Şu dünyada herkes bir çeşit ibadete sarılmış, kendisine bir kurtuluş yolu aramıştır. Sen git de akıllı ve kamil bir kişinin gölgesine sığın da, gizli gizli savaşan, sinsi bir düşman olan nefsin elinden kurtul. Bu hareket senin için bütün ibadetlerden daha iyidir, daha hayırlıdır. Mürşitsiz olarak bu yolda ilerlemiş olanların hepsini geçer, hepsinden ileri olursun. Ey hak yolunun yolcusu! Piri bulunca aklını başına al da ona teslim ol. Musa peygamber gibi Hızır'ın buyruğu altına gir. İki yüzlülük etme. Hızır'ın yaptığı işlere sabret ki Hızır sana artık ayrılık zamanı geldi, git demesin. Gemiyi delerse delsin, hiçbir şey söyleme. Çocuğu öldürürse öldürsün, sen bu işe üzülme, saçını başını yolma. Allah onun eline kendi elim dedi. Allah'ın eli onların ellerinden üstündür hükmünü verdi.
Allah'ın eli o çocuğu öldürürse diriltir de. Diriltmek de ne demek? Onu ölümsüz bir can haline getirir. Bu yolu mürşitsiz, yalnız aşan da var. Bu pek azdır. Ama bu da yine pirin himmetiyle olur. Pirin eli gaiplere yetişmeyecek kadar kısa değildir. Elini tutmayanlara da elini uzatır. Onun eli Allah'ın kudret eli sayılır. Elinden tutmayanlara, huzurunda bulunmayanlara bile böyle mana elbiseleri giydirirse şüphe yok ki huzurunda bulunanlar bulunmayanlardan karlı çıkarlar. Huzurunda bulunmayanlara bile yiyecekler verirse konuklarının önüne ne nimetler koyarlar. Onların huzurunda kemer bağlayıp hizmet edenler nerededir? Kapı dışında durup da içeri ile ilgilenmeyenler nerede? Piri seçince tahammülsüz olma. Balçık gibi uyuşukluk gösterme. Her zahmete kızmada, öfkelenmede, her terbiyesize kin gütmedesin. Peki ama cilalanmadan nasıl ayna olacaksın? Bir Kazvinlinin vücuduna arslan resmi dövdürmesi. Şu hikayede anlatıldığı gibi Kazvinlilerin adetine göre bedenlerine, ellerine, omuzlarına kendilerine zarar vermeyecek bir tarzda iğne ucu ile mavi dövmeler dövdürürlerdi. Kazvinli'nin biri hamamda tellağın yanına gitti. "Lütfen bana bir dövme yap ama tatlılıkla yap, canımı acıtma" dedi. Tellak, "Söyle yiğidim, ne resmi yapayım?" diye sorunca Kazvinli, "Kükremiş bir arslan resmi yap" dedi. Taliim arslan burcudur. Arslan resmi döv. Gayret et ki tam arslana benzesin, rengi solgun olmasın. Tellak, "Vücudunun neresine döveyim?" deyince Kazvinli, "Omzuma döv" dedi.
Tellak iğneyi batırınca acısı adamın kürek kemiğine işledi. Kazvinli yiğit inleyerek, "Ey değerli usta, beni öldürdün, ne resmi yapıyorsun?" diye sordu. Tellak, "Arslan resmi yap demedin mi?" deyince Kazvinli, "Neresinden başladın?" dedi. Tellak, "Kuyruğundan başladım" dedi. Kazvinli, "Ey iki gözüm, kuyruğu bırak" dedi. Arslan kuyruğunun sızısı kuyruk sokumumu sızlattı. Kuyruğu boğazımı sıktı, nefesimi kesti. Ey arslan yapan, sen kuyruksuz bir arslan yap. Çünkü iğne acısından yüreğime fenalık geldi, bayılacağım. Usta Kazvinli'ye acımadan, duyduğu acıları düşünmeden arslanın bir başka tarafını yapmak için iğneyi tekrar batırdı. Kazvinli, "Aman bu arslanın neresi?" diye bağırdı. Tellak da, "Kulağı" dedi. Adam, "Bırak kulağı da olmasın ey usta, elini çabuk tut." Tellak bu defa iğneyi başka bir tarafa batırınca Kazvinli yine feryada başladı. "Bu üçüncü de arslanın neresi?" diye sordu. Tellak da, "Karnıdır azizim" diye cevap verdi. Kazvinli, "Varsın arslan karınsız olsun, duyduğum acı arttıkça arttı, iğneyi çok batırma" dedi. Tellak şaşırdı. Hayli zaman parmağı ağzında kaldı. Sonra öfke ile iğneyi yere attı da, "Dünyada bu iş kimin başına gelmiştir?" dedi. Kuyruksuz, başsız, gövdesiz arslanı kim görmüştür? Allah bile böyle bir arslan yaratmamıştır. Ey kardeş, iğne acısına sabret ki kendi kafir nefsinin iğnesi acısından kurtulasın. Varlıktan kurtulmuş olanlara gökyüzü de secde eder, güneş de, ay da. Kimin bedenindeki kafir nefis öldü ise güneş de onun buyruğuna girer, bulut da. Gönlünde ilahi aşk ateşini uyandıran ve çevresini aydınlatmayı öğrenen kişiyi artık güneş bile yakamaz. Doğması ve batması belirli zamanlarda olan güneş hakkında Cenab-ı Hak, doğduğu ve battığı zamanlarda onların mağaralarının içine değil de sağ ve sol taraflarına giderdi diye buyurmuştur.
Külle doğru varan, küle uzanan cüz'ün bütün dikenleri birer gül olur. Cenab-ı Hakk'ı yüceltmek, tazim etmek nasıl olur? Kendini hor, hakir bilmek ki kendini toprak gibi ayak altında çiğnetmeye layık görmekle olur. Tevhid, Allah'ı bilmek nedir? Kendini vahidin, birin önünde yakıp yok etmektir. Eğer gündüz gibi aydınlanmak, parlamak istiyorsan, geceye benzeyen, gece gibi karanlık olan varlığını, benliğini yak. Bakırı kimyada eritir gibi varlığını sana o varlığı verenin varlığında erit, yok et. Sen sıkı sıkıya bene ve bize yapışmışsın. Yokluğa ve birliğe ulaşamamışsın. Karşılaştığın bütün bu bozuk düzen işler, bütün bu perişanlıklar, bu yıkıntılar hep bu ikilikten meydana gelmededir.